Yıldız oyuncu Gökberk Yıldırım'ın doğum gününde, tüm dünyayı yerinden oynatan sürpriz milyonların beğenisini kazandı. Bu tarz içeriklerin devamı için beğeni atarak kanala abone olursanız memnun oluruz. Gökberk Yıldırım 17 Temmuz 1991 yılında Ankara'da hayata gözlerini açmıştır. 33 yaşını ailesi ile birlikte kutlayan karizmatik oyuncuya hayatının hediyesi verildi. Ünlü oyuncunun doğum gününe özel olarak, New York Times meydanında Gökberk Yıldırım'ın videosu paylaşılarak doğum günü kutlandı. Gökberk Yıldırım'a en anlamlı hediye ise rol arkadaşı Cemre Arda'dan geldi. Cemre Arda kendi hesabından Gökberk Yıldırım'ı etiketleyerek, "Birlikte tüm güzellikler daima seninle olsun, iyi ki sen partner," notunu düştü. Cemre Arda bu paylaşımı ile Gökberk Yıldırım'ın kendisi için ne kadar değerli olduğunu da göstermiş oldu. Gökberk Yıldırım'a doğum gününde yapılan en efsane sürpriz ise Rüzgarlıtepe resmi sayfasından yapılan paylaşım oldu. Ünlü oyuncunun doğum gününü kutlayan tüm ekip, ona başarılar diledi. Peki sizlerin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.